Merhabalar. Evet, ben Zeliha Karademir. Önce kısa ve öz olarak kendimi tanıtayım. Ama gerçi benim kısa ve özlerim biraz uzun da olabiliyor. Sıkılmazsınız inşallah. Evet, adım Zeliha Karademir dediğim gibi. Aslen Karadenizliyim, Zonguldaklıyım. Erciyes Üniversitesi Mühendislik Mimarlık Fakültesi okudum. Daha sonra zaten ilk işim Sürmeli Doğalgaz oldu. Doğalgazda çalıştım, mühendisliğimi yaptım. Sonra Limak Motopolin şirketlerinde, hızlı trende. Son 10 yıldır da Yozgat Belediyesi'nde mühendis olarak çalışmaktayım. Bu arada dünyalar yakışıklısı mı yakışıklı bir prensim var. Ahmet Talha adında. O benim hayattaki her şeyim, yaşama sebebim, şu yüzümü güldüren en büyük insan, en büyük mutluluk kaynağım. Onu ben çok seviyorum. Her şeyden daha çok tabii ki de. Bu arada 20 gün önce ikinci bir evliliğimi yaptım. Eşim şu anda Belçika'da. Adı Ümit İkiz. Evet, onlar güzel bir tatil yaptık. Yeni. Onunla birlikte zaten bu kanalı kurmaya karar verdik. Bilmiyorum, ben zaten aşırı fotoğrafları seven biriyim, çekimleri seven biriyim. Kendisi de hobi olarak fotoğrafçılık da yapıyor. Gittiğimiz yerlerde, gezmelerde ve herkes çevremize geliyor, yani bize bir şeyler soruyor. YouTuber musunuz diyor, bilmiyorum. Biz de neden olmasın dedik, bir değerlendirmeyi düşündük. Superisi Star olarak yeni YouTube kanalımı açmış bulunuyorum bu arada. Evet, yeni videolarımızı, tatil videolarımızı evet burada yayınlamayı düşündük. O şekilde açtık zaten. İlk videolarımız bunlarla ilgili olacak zaten, vloglarımız. Evet, ilk 4 vlogumuzu da açtık zaten, paylaştık bu arada. Evet, bundan ne bekliyorum? Bilmiyorum ya, sadece kendimiz için değil. Hepimiz eğlenelim, gülelim, komedi olur, yemek yaparız, onları paylaşırım. Gezmelerimiz olur. Aşırı gezmeyi seven biriyim bu arada. İşi de çok seven biriyim. İş hayatından olur, gezmelerimizden olur. Değişik hem şeyler öğreneceğimiz, güleceğimiz, hep birlikte bir şeyler paylaşacağımız bir kanal olmasını istiyorum. Öyle. Evet. Superisi Star'a abone olursanız, takipte kalırsanız çok memnun olurum. Evet, ben herkesi, her şeyi çok seven bir insanım. Tüm takipçilerimi de seviyorum. Hoşça kalın.